Evet, şimdi motorumuz S H kaç kaç kilometrede abi?
iki bin yirmi dört model, e, şu anda iki bin beş yüz kilometrede.
Şöyle gösteriyorum size. Yaklaş abi. Duyuyorsun sesi.
Evet.
Amortisör yağları eksik koyulmuş. Geçenki S H'da da böyleydi. Şimdi biz bunun amortisör yağlarını değiştireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar motorumuzu lifte aldık. Şimdi ön takımı komple sökeceğiz. Evet, amortisör yağı şuralarda, yani o kadar eksik koymuşlar ki. Yok, yağ yok.
Allah Allah.
Bak yağ var. Daha kaç kilometrede motor?
iki bin beş yüz kilometre.
iki bin beş yüz kilometrede yağ rengini görüyorsunuz. Amortisör yağlarını eksik koyuyorlar arkadaşlar. Mutlaka kontrol ettirin. Virajlarda çok savurur. Bu da işte güven vermez. Amortisör yağları eksik olursa.
Yüksek süratlere çıkamıyor.
Yüksek süratlerde viraja girdi mi sallıyor değil mi motor?
Bu yüksek süratle sanki böyle giderken ön, ön tekerin altına taş sıkışmış gibi motor sallıyor hiç.
Sallıyor değil mi? Gayet güzel şekilde çalışıyor.
Bak şondan bir konforsuzluk yaratıyor.
Bak bak.
Yağ bak, çamur gibi.
Kaç kilometredeydi?
iki bin beş yüz.
iki bin beş yüzde yağın hali arkadaşlar. Turp suyu abi.
Şalgam akıyor, şalgam.
Dalga bak. <laughs>
Sonra, e, motor piyasasında büyük bir patlama oldu. Bu patlamadan dolayı diyorsun.
Evet, arka da on bine geçer. Çünkü balatalar
Acaba Balata'da böyle sıkarken arkadan böyle bir
ses geliyor. Gördün mü?